Ne oldu? Ben sana soruyorum. Ne oldu? Ne yaptın oğluma? Ne dedin de attı kendini sokaklara. Bak saat kaç oldu gelmedi hala. Ne yaptın söyle? Ben bir şey yapmadım. Benim arkamdan laf mı ettin ha? Kızladın mı onu ha? Ne dedin ne de zehirledin oğlumu? Evlere sağamadı. Derhal odamdan çıkın. Derhal. Burası mı senin odan? Niye bu kadar sevgisizsiniz? Aa, delinin zoruna bak. Niye bana kötü davranıyorsunuz? Niye beni istemiyorsunuz? Size bu evde ihtiyaç kalmayacak diye mi? Yalnız kalacaksınız. Size ihtiyaçları olmadıkları için de arayıp sormayacaklar bile. Kendi başınıza yaşlanacaksınız. Bundan korkuyorsunuz değil mi? Tövbeler olsun. İnsanların sizi sevmelerine izin verin Cevriye Hanım. Kaşlarınızı çatmak için gösterdiğiniz çabayı gülümsemek için harcayın biraz. Kötü olmak daha zor. Daha yorucu inanın. Sensin kötü. Saygısız. Ah. Oh. İyice azıttı artık. Tövbe töbe. Tövbe. mm-hmm Gelmedi hala. Başına bir şey gelmesin Allah korusun. Aklınıza kötü bir şey getirmeyin. Belki bir arkadaşına falan. Geldi, geldi. Allah'a çok şükür ya Rabbim. Sabah treni kalktı. Niye gitmedin? Annen çok merak etti. Bir an önce içeri gir de rahatlasın kadıncağız. Oğlum, aklım başımdan gitti. Neredeydin evladım? İşim vardı anneciğim. Sonra da uykum kaçtı. Biraz oturdum tepede öyle. Arabanın içinde. Allah iyiliğini versin. Hiç düşünmedin mi anam merak eder diye? Affedersin. Bir uyutmadın be Caner. Öf ya öf. Ne oldu? Baba yine çiçim geldi. E yap oğlum. Acıyor. Ben sana yardım edeyim. Aman oh. Günaydın. Günaydın. Fikret abla yine yumurtalı ekmekten yapsana. Olur şimdi yaparım. <gülüyor> <gülüyor> şimdi gider Fikret ablanla size üst baş alırız. Şöyle güzel fiyakalı sünnet kıyafetlerinden. Asla alacak mıyız? Alırız tabii. Hadi yıka ellerini sen güzelce. Sünneti yaparız artık hafta sonu. İstersen... istersen babanlara da haber verirsin. İstersen dedim. Sen bilirsin. De ya... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.